Merhaba sevgili 4. sınıf öğrencileri. Soru Bankası bölümünde yeni bir soru çözümü ile daha sizlerle beraberim. Hemen soruyu okuyarak başlıyorum. Yıl sonu gösterisi için eşit aralıklarla el ele tutuşan 8 çocuğun en başındaki kişi ile en sonundaki arasında 560 santimetre mesafe vardır. Yani şu baştaki çocuk ile şöyle bir çizelim. En sondaki arasında 560 santimetre mesafe var. Sol baştan 3. çocuk ile 7. çocuk arasındaki mesafe kaç santimetredir? Şimdi bu soruda öğrenciler şu hatayı yapıyorlar. 560'ı 8'e bölüyorlar. 8 tane çocuk olduğu için hemen 8'e bölmeyi düşünüyorlar. Ama bize burada çocuklar arasındaki mesafe soruluyor. Peki ne kadar mesafe var? Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani biz burada 7'ye bölmeliyiz. Arasındaki mesafeyi bulacağız çünkü. O yüzden 8'e değil 7'ye bölmeliyiz. 560'ı 7'ye bölelim. 5'te yok. 56'da 8 kere var. 8 kere 7 56. 0'ı getiriyorum. 0'da 7 yok. O zaman buraya bir 0 koydum. Demek ki her çocuğun arasında 80 santimetre mesafe var. Şimdi 3. çocuğa bakalım. Şurası. Soldan 3. çocuk. 7. çocuk buradaki çocuğumuz. Peki bunların arasında ne kadar mesafe var? Bakın 1, 2, 3, 4 mesafe var. 4 birim kadar. O zaman 80 ile, yani her çocuğun arasındaki mesafe 80 olduğu için 80 ile 4'ü çarpmalıyız. Ve ne oluyor? 320 oluyor cevabımız. C şıkkını işaretliyoruz. Umarım sizlere yararlı bir video olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.